Kıymetli basın mensupları ve basın mensuplarımız aracılığıyla canlı yayınımızı dinleyen değerli Ereğli halkı. Bugünkü yaşanan talihsiz olaydan ötürü bir basın açıklaması yapma gereği duyduk. Ee, öncelikle bugünkü talihsiz olayı kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz. Zaten baştan beri, seçimin seçim kampanyası başladığından beri afişlerimiz, pankartlarımız, posterlerimiz defalarca zarara uğratıldı, yırtıldı, asıldı, kesildi ama biz her zaman hoşgörülü bir şekilde seçim kampanyası yürütmek için hoşgörümüzü sürdürdük. Ee, üslubumuzu biraz daha yumuşak bir şekilde devam ettirdik ama bugünkü yapılan son olay artık bardağı taşıran son damla oldu ve artık e, bundan öteye e, şey yok yani. Yani kıymetli arkadaşlar, Ereğli'nin hangi sokağını, hangi caddesini, hangi direğini satın aldığınızda başka bir siyasi partinin afiş asmasına, poster asmasına müsaade etmiyorsunuz. Bizler demokrasi havasında bir seçim geçirmek için olabildiğince hoşgörülü bir şekilde kampanya yürütmeye çalışıyoruz. Basın mensuplarından da rica ediyorum, lütfen partimizin önündeki e, şey görüntüyü alsınlar. Hemen burada Umut Akpınar'ın da afişi var ve e, biz bir gün olsun Umut Akpınar'ı arayıp da başkanım afişinizi bizim partimizin önünden kaldırın diye bir telkinde bulunmadık. Bu seçim, yani isteyen direği kullanabilir, her yeri kullanabilir, her şekilde onun partisinin önüymüş, bu partinin önüymüş, bunlar gerçekten yani demokrasimize, gerçekten seçimimize zarar veren şeyler. Yani bizler hoşgörüde bulundukça, hoşgörülü oldukça, bizler sessiz kaldıkça bazı kişiler artık ensemize vurmaya başladılar, ensemize vurmaya çalıştılar ama biz e, bunun yani buna bu şekilde müsaade etmeyeceğiz ve e, bunun cevabını da otuz bir Mart gecesi e, net bir şekilde göreceksiniz. Kıymetli arkadaşlar, buradan sizin aracılığıyla da söylüyorum, bu provokasyonu yapanlara hepiniz kaybedeceksiniz. Şimdi e, başkan adayımıza sözü bırakayım. Başkanım.
Kıymetli basın mensupları, değerli Ereğli halkı, bugün görüntülerden de izlemişsinizdir. Benim meydandaki afişimi indirtmek istediler. Bu yaklaşık iki gün süren bir hadise. İki gündür belediye personeli, bak ilçe başkanı ya da bir ilçe başkanı da yönetimde görevli birisi falan değil. Belediye personeli beni arıyor. Afişinizi indirin, biz Hüseyin Oprukçu Bey'in afişini açacağız diyorlar. Ben de böyle bir şeyin olmayacağını söyledim. Buranın demokratik bir ilçe olduğunu, benim de bu öz hakkım olduğunu ve oradaki afişin orada durması gerektiğini söyledim. Hatta bir tanesine şunu ifade ettim.
Biz bunu on liraya fidan sattık. Dişimizle tırnağımızla getirdik, oraya koyduk. Benim arkamda Adanalılar yok. Benim arkamda Ankaralılar yok. Benim sponsorum yok. Canımı dişime takıp bugüne kadar getirdiğim emeklerim bunlar benim. Onu oradan alıp başka bir yere götürmek bile bizim için bir külfet. Ama dinletemedik. Bugün menfur bir şekilde saldırdılar ve benim afişimi oradan indirdiler. Ben gittim, müdahale ettim bu duruma. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı, videolarımızda da vardır, konuşmalarda yayınlayacağım. İlçe başkanı bana diyor ki ben bu afişi buradan indirttireceğim. Çünkü diyor biz kendimiz süsleyeceğiz burayı diyor. Burası bize ait diyor. Ben burayı indirttireceğim, sen de hadi diyor kaldırtırabiliyorsan, yapabiliyorsan yap diyor, beni tehdit ediyor. Ben de buna müsaade etmeyeceğimi söyledim. Ereğli'yi işgal ettiniz, bizim mi haberimiz yok dedim. Ne istiyorsun Hüseyin Oprukçu? İstiyorsan ben çekileyim, bir de aday olduğum için sana özür mü dileyim? Bunu mu istiyorsun? Biz senin gibi hoyratça kazanmadık. Sponsorlarla bugünlere gelmedik. Ben bu Ereğli'nin özüyüm. Bu Ereğli'nin evladıyım. Adayım. Kazanacağım. Sen ve senin gibilerden bu Ereğli'yi de alacağım. Pankartlarımın hepsini de sökebilirsin şu dakikadan sonra. Yazıklar olsun. Bir de yanına basın diye birilerini almış. Birileri ekmek alıyormuş da beni engelliyormuş. Yazıklar olsun. Ben pankartımı yere serdim. Eylemimi gerçekleştirdim. Arkamdan omuzumdan birisi dedi ki kıymetli başkanım haklısınız. Sizi dedi sonuna kadar destekliyorum. Ama iftar saati geliyor dedi. Müsaade eder misiniz dedi. O lafı deyince çok etkilendim ve tamam dedim. Ve ayağa kalktım. Eylemimi bitirme kararımı sizlerle paylaştım. Onun haricinde Ereğli halkıma en ufak bir zarar verdiysem çok özür dilerim. Hiç kimsenin zamanını, hiç kimsenin vaktini almak istemezdim. Ama ben hakkımı arayayım. Nasıl arayayım arkadaşlar? Diyor ya Akif şair şiirinde. Ne hak yere feryat ediyorsun? Acize hak yok diyor. Bize hak mı veriyorlar? Direkleri de almışlar. Hüseyin Obruç, özür dileyim mi senden aday olduğum için? Ne istiyorsun? Sök, diğerlerini de sök. Bak Ulu Cami'nin oradaki parçalanmış. Başka yerdeki bütün afişlerimi söktürttünüz zaten. Yazıklar olsun. Ama bu böyle kalmayacak. on beş gün var seçime. on beş gün var. Ben çok iyi biliyorum. Bu Ereğli'nin öz evladıyım diye her zaman bas bas bağırmışımdır. Allah'ın izniyle Ereğli halkım buna gereken cevabı verecek. Ben seni hiçbir kuruma şikayet etmiyorum. Ben seni Ereğli'nin halkına şikayet ediyorum. Bakalım işgal mi kazanacak, demokrasi mi kazanacak? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.